Bu ergenlik dizisinde, mini dizisinde olduğu gibi oğlu dedektife ne diyor?
Evet, Adolescence izledim.
Şöyle bir bakıyor yani, başı kesik tavuk gibi dolaşmandan utanç duyuyorum diyor.
Evet.
Ve babasına orada ki baba orada okulun içinde bir otorite, çok önemli bir iş yapmak için gelmiş.
Evet. Evet.
Oğlu tarafından başı kesik tavuk gibi dolaşmandan utanç duyuyorum.
Hiçbir şey anlamıyorsun diyor.
Hiçbir şey anlamıyorsun. Olan bitenden haberin yok diyor.
Adolescence'i söyleyelim, dijital platformda yayınlanan bir ergen, 13 yaşındaki bir çocuğun hikayesi. Her bölüm tek plan çekiliyor. Ve yani zaten sinematografik olarak muhteşem bir film olmasının dışında çok büyük bir psikolojik altyapısı var. Ebeveyn çocuk ilişkileri, 13 yaş çocuklarımızı ne kadar anlayıp anlamadığımızı ve onların dünyasına bir bakış açısı sergiliyor. Çok etkileneceğinizi düşündüğümü söylemeliyim. Sevgiyle de izlemenizi tavsiye ederim. Benim kafamı çok açtı. Finali zaten muhteşem bir anne babanın birbirlerine itiraflarıyla bitiyor ebeveynliklerinin üzerinden. Her sahnesi ders niteliğinde.
İki kere izlerse izleyiciler, izlerse örneğin şuna dikkat edin.
Ben bir kere daha izleyeceğim. Evet.
Çocuk ilk baskın olduğu zaman yatağında şu şekilde duruyor.
Evet. Evet. Evet.
Sağ elinin altında duvar kağıdı yırtık. O yırtık duvar
Evet, doğru söylüyorsunuz. Ben sonra gördüm onu.
kağıdı bıçak şeklinde.
Ha,
Gerçekte yırtılmış. Ancak çocuğun tuttuğu yerde o bıçak duruyor aslında. Çocuk onu bıçak olarak yırtmış olarak gibi görmeyin.
anladım demek istediğini.
Finalde, film içinde çok sayıda böyle mecaz var.
Çok, çok.
Çok sayıda mecaz var. Şimdi bunu niye anlattık? Buraya niye geldik?
Hı hı.
Burada karşımızdakinin dünyasına girebilmek için yargılamadan ve samimi bir merakla sormamız gerekiyor. Yargılamadan, samimi bir merakla sormadığımız zaman o bağı kuramıyoruz. Bunun olabilmesi için hayatta, sadece çocuklarımızla değil, bunun olabilmesi için bir farklı düşünme türüne ihtiyaç var ki ben buna bilgelik zekası diyorum veya öyle diyenlere katılıyorum diyeyim. Karşımızdaki gibi düşünmeye başlamak.
Evet.
Onun gibi düşünmeye başlamak için bir müktesebat gerekiyor, bir birikim gerekiyor. Aynen işte baba çocuğun babasına bir takım emojileri anlatmaya başlaması gibi.
Evet.
Onun gibi düşünebilmek gerekiyor, karşımızdaki gibi. Bu nasıl olur? Bu Bugün için çok zor olan bir şey gençlere öneri açısından kitap okuyarak olur. Kitap okuyarak olur. Kahramanlarla özdeşleşmek, negatif, olumsuz kahramanlarla da özleşmek, onlar gibi düşünmeye başlamak. Onlar gibi düşünmeye başlarsanız katmanlı düşünmeye geçersiniz.
Evet.
Kendi ön yargılarınızın dışına çıkarsınız. Çelişkileri anlarsınız. Bunun için edebiyat okumak gerekir. Suç ve Cezayı okumak gerekir. Suç ve Cezayı okuduğunuz zaman içinizden bir taraftan kıpır kıpır hayatının başında cinayet işlemiş ama bütün hayatı başka insanlara faydalı olarak geçmiş bir insanın bu işten kurtulmasını istersiniz. Öbür taraftan evrensel ahlak ilkeleri açısından baktığınız zaman bir insanın hayatına son vermiş olan birinin de cezalandırılmasını istersiniz.
Ben bu aralar Gurur ve Önyargı'yı okuyorum. O da muhteşem bir eser.
Mesela
Herkese onu da, evet, Anna Karenina da muhteşem.
Anna Karenina'yı da tavsiye ederim. Şimdi bunlar insanları düşünmeye teşvik eden ve tartıştıkça birbirlerinin dünyalarına girmelerine de imkan veren.
Sevgiyle tavsiye ederim. Evet.
Çünkü sizin orada gördüğünüzü ben görmeyebilirim.
Tabii. Tabii.
Benim gördüğümü bir başkası görmeyebilir. Tartıştıkça birbirimizin gördüklerini görmeye başlarız.
Peki ahlak tanımını nasıl yaparsınız tam olarak?
Ahlak tanımını
Çünkü bazen şöyle bir şey de deniyor ya, ahlak toplumdan topluma değişir, yetiştiriliş biçimimize göre, adetlerimize, örflerimize göre değişir. Ahlak kelimesinin genel bir tanımı, tanısı var mı? Yoksa gerçekten toplumlara ve anenelere göre değişiyor mu?
bir kere çok kesin, bu ifade doğru. Kültürel bir olaydır.
Hı hı.
Topluma ait bir olaydır.
Evet.
Bu toplumda onaylanan bir başka toplumda onaylanmayabilir. Normlarımız var. Bunların bir bölümü kendi kafamızda oluşturduğumuz normlardır. Bir bölümü toplumun oluşturduğu normlardır.
Hı hı.
Bir bölümü kutsal anlayışımızın oluşturduğu normlardır. Üç kademede gider. Bazen hiç zarar vermeyecek bile olsa bazı davranışları onaylamayız. Örneğin evinizde temizlik yaparken bir yerlere sıkışmış bir bez buldunuz. Şöyle çıkarttınız, baktınız bayrak.
Tamam. Tamam.
Çok iyi, kesip onu yer bezi yapar mısınız?
Ben yapmam.
Şimdi bu işte toplumsal bir normdur.
Evet.
Bu toplumsal bir normdur. Bunu yapmazsınız.
Evet.
Ancak başkasına zarar vermemek esasını aldığımız zaman evrensel ahlak ilkeleri var.
Evet.
Evrensel ahlak ilkelerinin en üzerinde de insan hayatı gelir. İnsan hayatı hiçbir başka şeyle ölçülemeyecek kadar değerlidir.
Tabii.
Ancak toplumsal normlar veya inanç, yani kutsallaştırılan normlar insan hayatının üzerine çıkabilir. İnsanlar ülkeleri için severek ölüme giderler, inançları için ölebilirler falan.
Tabii.
Ama nihayetinde eğer böyle bir tehdit yoksa insan hayatı ve onun zarar görmemesi ve çok doğal kendimize yapılmasını istemediğimiz bir girişim başkalarına yapıldığı takdirde ahlaki olarak karşılayamayız bunu.
Tabii.
Doğru olarak karşılayamayız. Klasik örnekler vardır. İşte bir eczacı çok çalışıyor ve bir ilaç icat ediyor. Mahallede de birisi var. Geliyor, diyor ki işte evde hastam var, eşim hasta, bunu bana ver. Benim bu kadar param var. Diyor ki ben bu kadar uğraştım, şu kadar almadan bunu vermem diyor ve vermiyor.
Hımm. Hımm. Evet.
Bunu duyan birisi geliyor akşamleyin camı kırıyor, o ilacı alıyor. Şimdi bu suç mudur? Yasaya göre suçtur. Ama işte zaten ahlaki gelişimin en üst düzeyindeki bireyler toplumsal olarak, yani kanunun suç saydığı bir şeyi de insan hayatı söz konusu olduğu zaman ihlal edebilirler.
Değil mi? Evet.
Birçok faktöre bağlı olsa da nihayetinde dayandığı bir şey var. İyilik nezaketle, kibarlıkla, empatiyle, dayanışmayla ve yardımla yürüyor.
Evet.
Buna karşılık kötülük, çıkar, bencillik, cimrilik, cehaletle yürüyor.
Evet.
Ve yalan söylemek, hırsızlık, öldürme, cimrilik, sahtekarlık kötülüktür ve insanlar bunu kendilerine kısa dönemde veya o sırada avantaj sağlamak için yaparlar. Ve çok kere de rahatsız olmazlar.
Evet.
Toplumsal koşullar, çevre koşulları eğer bunu destekliyorsa,
Şimdi hayalini yorganına göre uzata bir dönmek istiyorum hocam.
Başarıyla zehirlenmiş bir toplumda duymanız gerekenler diyorsunuz. Başarıyla zehirlenmek ne demek? Önce onu bir sormak istiyorum.
Başarı tabii ki değerli.
Evet.
Ancak biz başarıyı özellikle gençlerde ve çocuklarda kutsuyoruz.
Ha, bir şeyi güzel yaptığı zaman çok mu coşkuluyuz?
Kutsallaştırıyoruz. Başarılı olamazsa kendini değersiz hissetmesine sebep olacak mesajlar veriyoruz. Onun sonunda da başarısızlığından öğrenmek yerine yalan söyleme ve hile yapma yolunu açmış oluyoruz.
Hımm.
Bir cephesi bu. İkincisi, eğitim dönemindeki çocukları gerek liseye geçişte, gerek üniversiteye geçişte sağlıksız ve haksız bir yarışın içine sokuyoruz.
Hı hı.
Yani hem sağlıksız hem haksız bir yarışın içine sokuyoruz ve gerçekten o gençlerin yaşam sevinçlerini törpülüyoruz. Ve Türkiye'nin en üst puanını tutturan gençler bile kendilerini mutlu ve iyi hissetmiyorlar.
Hımm.
Bunu çok bilerek söylüyorum. Çünkü ben İstanbul Erkek Lisesi mezunuyum ve İstanbul Erkek Liseli gençlerle, öğrencilerle, şu sırada okulda olan öğrencilerle de ilişkim var.
Hı hı.
Onların yaşadıkları sıkıntıları görüyorum ve onlar adına üzülüyorum. Hayatlarının en güzel dönemlerinde yaşadıkları kaygılar, kendi içlerinde bize dışarıdan bakınca son derece basit gelen sebeplerle yaşadıkları çekişmeler ve birbirlerinin hayatlarını zorlaştırmak yolunda attıkları adımlar, hepsi gerçekte biraz evvel John Steinbeck'in okuduğunuz sözünde olduğu gibi karşı tarafın hissettiğine yabancılaşmaktan kaynaklanıyor.
Zamanını, değil mi?
Şu önemli, yani programı açtığınız söz çok değerliydi.
Evet.
Karşı tarafın hissettiğini hissedebilmek, sadece onu duygu temelinde değil, düşünce temelinde de alabilmek gerekiyor.
Evet.
Sen üzülüyorsun, anlıyorum. Yani üzülüyorsun, anlıyorum. Şimdi anlıyorum ama sizin sorunuzla ilgili olarak benim kafamda bir süreç işledi arkada.
Evet.
Sizin hatalarınızı gördüm, eksiklerinizi gördüm. Zaten doğru cevabı da biliyorum.
Tamam.
Bakın ben size söylüyorum.
Bu o zaman ama yeterince empati kurmadınız burada.
Tabii, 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 tabii öyle.
Yorum kattınız, bilginizi eklediniz, değil mi?
Ama ben empati gösterdiğimi zannediyorum.
Zannediyorum.
Empati göstermek, yani o duyguyu anlamak bir kere geliştiren empati var, faydalı geliştirmeyen zararlı empati var.
Bizimkisi sanki hep zararlı empatiymiş gibi geliyor bana.
Yani faydası da var, zararı da var. O kadar da haksızlık etmeyelim.
Ya.
Yani benim verdiğim çok klasik bir örnek vardır. İşte çocuk okuldan geliyor, kafası bozuk, diyelim ki 13, 14, 15 yaşlarında bir genç. İşte matematik hocası manyak diyor. Taktı bana diyor. Şimdi burada hatalı bir yaklaşım ne? Niye başkasına takmadı da sana taktı? İşi mantık temeline taşımak. Tamam, orada kopuyor zaten iş.
Tabii.
Yani bu soru doğru olabilir ama burada değil.
Bence doğru değil zaten ya. Evet, tamam, tamam.
Olabilir ama ne zaman ve nasıl?
Tabii.
İkincisi, ah evladım, bu matematik hocaları hep böyledir. Hele benim bir matematik hocam vardı bilsen. Şimdi anneyle çocuk veya babayla çocuk yaklaştı ama bu çocuğu geliştirdi mi? Hayır. Şimdi burada işte aksine pekiştirdi.
Pekiştirdi aksine negatif fikri.
İşte hatalı empati dediğim bu. Bugün gençlerin önemli bir
Ha. Yani öğretmene duyma ihtimali olan o saygısızlığı pekiştiriyor ebeveyn.
veriyor bir.
Kendi yaşadığını da söyleyerek.
İkincisi, çocuğun buradan çıkartması gereken dersi çıkartmasının yolunu da kapatıyor.
Kesti. Bir de senin yaşadığını ben de yaşadım.
Ve yaşadım falan takmaya geldi veya paylaştılar, dertleştiler, rahatladılar ama bu çocuğu geliştirmedi.
Tamam, çok da takmaya geldi mesela.
Şimdi işte burada daha teknik olarak doğru olan şey nedir?
Nedir?
Yani şöyle bir diyalog hayal edin. Anlaşılan hocayla başın dertte. Durun. O kadar. Canını sıkan bir şeyler yaşadın bugün. Yani kapı açmak ve diyaloğu başlatmak. Yani yargı taşımadan. Ama bunları tabii bir zaman sonra, yani mesajımız neyse duygu yatıştıktan sonra vermemiz lazım. Çünkü duygu yoğunsa karşı taraf mesajı almaz doğal olarak. Şimdi duygu yatıştıktan sonra yani bundan sonra ne yapmak lazım? Bir daha sefere neyi farklı yapmayı düşünürsün? Bayağı düşünmesine açmak.
Alternatifler düşünmesine alan açmak.
Şimdi buraya biz nereden geldik? Anlamak sadece duyguyu anlamaktan ibaret değil.
Tabii düşünceyi de dediniz.
Biraz evvel siz söylediniz. Onun gibi düşünebilmek için, onun gibi düşünebilmek, yargılamamak gerekiyor.
Evet.
Onun dünyasına girmek gerekiyor. İşte onun karşımızdaki insanın dünyasına girmek duygu olarak nispeten mümkün ama düşünce olarak çok daha zor.
Evet.
Çünkü biz başka bir düzeydeyiz. Diyelim ki çocuk ilişkisinde kendimizi veya öyle görüyoruz, gerçekte böyle olmayabilir. Başka bir düzeydeyiz.
Ve doğru cevabı biliyoruz.
Kendimizce ama. Ama biliyoruz.
Biliyoruz şimdi tabii ki kendimizce.
Tabii.
Benim kullandığım bir karikatür var bazen sunuşlarda. Bir gergedan doğa resmi yapıyor.
Ay biliyorum onu. Evet, anlatın.
Ama bütün yaptığı doğa resimlerinde kendi boynuzu var.
Çok güzel.
Bizim verdiğimiz akıl, görüş doğru olabilir.
Evet, Bıldırcın kulağıma söylüyor Selçuk Erdem'in karikatürü diye. Aynen öyle. Bayılırım. Gergedanların önünde kocaman bir kemik boynuzu vardır. Ya çizdiği bütün resimlerde o boynuzda boşluk var. <laughs> Gerisi görünüyor.
Şimdi bilmediğimiz o kadar çok şey var ki.
Evet. Evet.